Ayranın dokuz yüz lira olduğu Bodrum'da ev fiyatları dudak uçuklatıyor. Bodrum'da ev tutmak için bir servet ödemeniz gerekiyor. Bodrum'da yaz sezonunda ev fiyatları uçtu. Ne diyordu M F Ö'nün unutulmaz şarkısı? Biraz deniz, biraz uyku, bütün isteğim buydu. Bodrum'da sezonluk ev tutup biraz deniz, biraz uyku istiyorsanız bir serveti gözden çıkarmanız gerekiyor. Cennet Koyu'nda sezonluk beş artı bir villa yirmi beş milyon liraya çıktı. Başka model villalarda on, on beş, on dokuz milyon lira arasında değişiyor. Bu fiyatlardan sonra Bodrum denilince akıllara biraz deniz, biraz uyku şarkısı değil, şimdi hayallerdesin şarkısı geliyor akla daha çok. Zira bu evleri kiralayanların çoğu da yabancı turistler.
Şimdi Boğaç, sen bu huşu halinde verdin de bu müziği.
Böyle değil.
Bodrum, Bodrum çok güzel, çok da severiz ama az önce söyledim, Bodrum bize şu anda evin bodrumunu gösteriyor.
Aynen.
Bu ne fiyatlar arkadaş ya?
Sen, sen bu şarkıyı para bizde,
Ve
Şöhret bizi
şöhret biz böyle.
şöhret bize.
yani hani o da gerçekten öyle olsa güzel. Biz ayranın fiyatını, lahmacunun fiyatını dokuz T L'yi konuşurken bu ne rakamlar arkadaşlar?
Ama şimdi evet.
Cennet Koyu'nda sezonluk beş artı bir villa yirmi beş milyon T L.
Evet.
yirmi beş milyona sen gider yani ev
Aa, ev alırsın ya.
Yok orada ama öyle bir villa yirmi beş milyon
alırsın.
Bakın başka e, model villalar da on, on dokuz, on beş milyon T L arasında
değil. Daha çok pahalı. Tabii.
Kiralık ha.
değişiyor.
Salık olduğunu düşünmeyin. Kiralık sezonluk demelerinin sebebi de Haziran'la
Al geliyor para bize.
Evet, arası.
işte Ağustos sonu Eylül.
Temmuz,
Gidiyorsunuz.
A- ama kiralayanların
Ağustos iki ay ben söyleyeyim.
Pardon?
Sezon.
çoğunluğu da şey, yabancı turistler.
Temmuz Ağustos.
Temmuz, Ağustos iki ay. Çünkü okullar kapanmıyor ya, diploma tören.
Yani bu yirmi beş milyonun karşılığı iki ay mı?
İki ay. İki ay. İki ay.
Ben hasta yatarım evde.
Yani bak ben söyleyeyim. Yani bu delilik, delilik bu rakamlar.
Hayır, ben giderim bir otelde yer kiralarım da yemekle onunla bununla yani hizmetçin de olsa şeyin de olsa uğraşıyorsun.
Ben o, ben bu arada eğer bu parayı verirsem, gidersem o mekanla beraber eve dönmek isterim.
Otelde kalırım.
Yani yapıyı alıp eve getirmek isterim.
Tabii. Kapıyı pencereyi sök.
Evet, camı sökerim
Toprakla bak. Kamyon dayıyormuş. <laughs>
ya da bence sökerim, böyle sırtlarım,
Betonu falan da.
Hayatım bak şunu şöyle söyleyeyim. Şimdi geçen bu lahmacun meselesi şey oldu.
onunla dönerim.
Ya kardeşim e, gitmeyin yemeyin. Biz gitmiyoruz ve yemiyoruz. Biz gitmiyoruz ve tutmuyoruz. Şimdi bunlar biraz da arz talep meselesi. Bakın eğer bu lahmacunu yemeseler o fiyata kimse satamaz. O evlere o paralar verilmese kimse gidip orada o ha, yani işte.
Sevda, boşa, boşu boşuna nefes tüketiyoruz. Oraya gidecekler, o paralar verilecek. Biz de burada konuşacağız Müge.
Evet.
Yani parası olan
Herke, e, o otele, e, pardon o cennet koyundaki eve iki aylığına yirmi beş milyon ödeyecek olan kişi ve kişiler dokuz yüz T L'lik ayran ve lahmacunu da yiyip içecek.
Peki ben
tabii ki.
Selfie çekecekler.
ha aynen.
yirmi beş milyonluk evde oturup dokuz yüz T L'lik lahmacunu yiyorum diye.
Tabii ki.
Bu onlara ne kazandıracak? Akılları sıra bir türlü kazanamadıkları statüyü kazandıracak.
Güya. Yalnız çok daha bir şey söyleyeyim.
Bence
Belli otellerin rezidansları var.
Benim arkadaşlarım da var bunların içinde. Bunlar e, bir sene evvelinden değil, her sene biz buradayız deyip Temmuz ya da bir aylığı ne kadar biliyor musunuz?
Ne kadar?
yüz bin euro.
Evet.
Bir aylığı.
Ne kadar ediyor yüz?
Yeme içme dahil değil.
Artık T L'den hiç bahsetmiyoruz ya.
Evet.
Bir balık kaç para biliyor musun lokantasında?
Hesaplayamıyorum.
Sadece balık seksen euro.
Ha?
Ve her şey euroyla.
Bir şey söyleyeceğim. Türkiye
Bodrum'da.
Euro euro gidin yani.
Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nin mis gibi denizlerinden çıkan balığım euro ile mi satılıyor?
Evet. Evet.
seksen.
Bak oradaki benim arkadaşım ve çok bu elit dediğimiz yani çok gerçekten hani aşmışlar, bunları paylaşmıyor. Ama benim takip ettiklerim ve o görgü problemi olanlar özellikle orada olduklarını sosyal medya hesaplarından milletin gözünün içine sokuyorlar. Bak çok ciddiyim diyorum ki sana, bir balığın kendisi sadece yüz, şey seksen euro, mezeler falan değil.
Balık,
Şaşırmıyorum.
Oradan iki kişi beş yüz eurodan, tamam mı?
Ne oldu?
Şey çıkamıyorsun.
Balık yedin değil mi?
Balık yedin. Ama nedir?
Ama karşılığı ne Sevda?
balık yemedin, kazık yedin yani.
Hayır bak şimdi
Zıkkım yedin. <laughs> Zıkkım yedin.
Ha, kazığın kendisini yedin.
yürüyerek sen euro euro balıkları yedin gerçekten, bir yürüyün gidin Allah aşkına diyesim geliyor. Ama ne kazandılar? Orada etiketlediler. Lokasyon olarak mekanı koydular. Senin dediğin gibi statü kattılar. Bir bunlar var ama bak Sevda, Sevda
Kahve kaça? Plajda kahve kaça söyleyeyim mi orada?
Kaça?
kahve
kırk euro.
Ne?
Sevda bir şey...
Bir fincan kahve kırk euro mu?
Türk kahvesi kırk euro.
Peki Sevda bir şey söyleyeceğim. Bu az önce söylediğimiz kendilerine statü katmak için, etiketlemek için gidenlerin kendi paralarıyla gidebilen insanlar değil. Bir kere her zaman için cebinde parası olan, belli bir seviyede gerçekten aileden parası olan insanlar bu paraları evet verir ama onların paylaşma gibi bir derdi yoktur.
Derdi yok işte. Mesela benim paylaşmayan,
Asla yoktur değil mi?
Ben e, zorla kazanan, alın teriyle kazanan, uğraşarak didinip kazanan insanların bir kahveye kırk euro, bir balığa seksen euro, iki aylık eve de yirmi beş milyon euro, yirmi beş milyon T L vereceğini kolay kolay
Veriyorlar.
şimdi benim bir,
düşünmüyorum.
Evet.
bir evet bir
O paranın başka böyle
Başka yerden, başka şekillerde.
bir arkadaşımın o
su gibi gel.
Evet.
otellerin birinin rezidansında evi satın almış onlar yapılırken daha. Kocası da büyük sanayici, iş adamı. Dedim ki plajda ne yapıyorsunuz? Vallahi o zaman on euroydu kahve iki sene önce. Dedi ki ayıp olmasın diye bir tane kahve içiyorum ama bir asla eve yeme git, ben gittim zaten evine, evde pişirip yiyoruz dedi. Yani misafir geldiği zaman bile dedi yazık günah dedi.
Hı.
Çok zengin olmalarına rağmen bak yılların sanayicileri, biz burayı dedi satın aldık yapılırken ama dedi beni gezdirdi. Yani gerçekten çok güzel. Ama evde o kadar almış ama o yüz bin euroluk ev var ya, o kadar büyük de bir ev değil.
Hı. Küçük bir evdir.
Küçük de bir ev ama dedi
Millet, millet
Ya işte
desinler, desinler.
Bodrum'u neden seçiyor? Millet seni Bodrum'da görsün.
popüler.
Ha, ama
Evet.
Bodrum
trafik,
Doğru.
Türkbükü'nde bir de bu, evet evet bir de bu dediğim fiyatlar cennet koyunda hayatınızı cehenneme çevirecek <laughs> paraları ödüyorsun.
kanalizasyon hiçbir şey yok. Aynen.
Yani orada cenneti yaşıyorsunuz ama hı.
Bir de çok özür dilerim.
Yelda pardon. Ee, şimdi Bodrum'un pahalılığına dair haberler yapıyoruz.
Hı.
Gazeteci arkadaşlarımız da gayet düzgün güzel gazetelerde yazıyorlar. Sonra D M'ye geliyor ya da mesaj sayfa altına. Vay Bodrum'u yanlış tanıtıyorsunuz. Niye yanlış da
Yo.
Olanı anlatıyoruz.
olanı anlatıyoruz.
Aa.
İnsanlar da orada kafadan atmıyorlar yani.
Ve işin kötüsü ne biliyor musun? Gerçekten ha tabii Marina Marina'ya in, Bodrum Marina'ya gerçekten bir top dondurma.
Sonra da Yunan adalarına kaçarlar işte insanlar.
Bu ne aslında biliyor musun? Serbest piyasa var ama işte bu şu anda gündemde. Ben dün e, buradaki bir A V M'ye gittim. E, çocuğa sordum garsona. Dedim ki nasıl abla dedi, ben sadece iki saat içinde on beş bin liralık post çektim dedi. Bak şimdi bakıyorsun aslında herkes iki sene sonraki parasını yiyor.
Hmm.
Yani diyorlar ki sonra para yetmiyor.
Tabii.
Bak emin olun Avrupa'ya gidiyorum ya, e, dışarıda yemek kültürü onlarda ha, ayda iki kere.
Ya kredi kartlarına yüklüyorlar.
Yerlisi yabancısı orada, yani yerlisi veya diyelim Türkler de orada. Diyor ki biz diyor Türkiye'deki gibi bu kadar dışarıda yemek yiyelim, ayın sonunu değil on beş günü getiremeyiz.
Hı hı.
Ama biz de dışarıda yemek yemek, yemek sanki böyle bir çağdaşlık, modernlik, kendini aşmaklık falan.
Ya ki
Yok öyle bir şey. Aslında dışarıda yemek yemek keyif.
ya keyifli yemek yiyenleri tenzih ederek, yani bunu
Aha.
Derim tabii.
ama kendini göstermek için, etiketlemek için, işte statü için yapanlar var.
Herkes değil. Aynen.
Geçen yıl Bodrum'da bir mantı yanında bir gazlı içecek ve bir suya iki bin dört yüz T L vermiş biri olarak ve
Bir daha vermemiş biri
Ne?
geçen, evet
olarak.
Kriz geçirdin
bak
Bir daha
mi?
şa- geçirmez miyim?
vermemiş biri olarak.
Şaka mısınız?
İtiraz ettin mi?
Ettim, şaka mısınız?
Yok, ben o masadan benim karşıma böyle bir şey getirseler CİMER'e şikayet ederim, ödemem.
altı yüz T L, altı yüz T L'si,
İşte Edin vallahi bak
altı yüz T L'sini
Ya da önden bakıp.
çok güzel söyledi. Bak çok güzel söyledi.
bakmak gerek.
CİMER'e şikayet edin. Çünkü ne yapıyorlar biliyor musun?
Ama şöyle bir şey var.
Kime ne kadar
Hı.
Evet.
yedirirlerse.
Tabii.
Evet. Şöyle bir şey var. O rakamın içinde altı yüz T L servis bedeli olduğunu bana söyleyince neyin servis bedeli? Küçücük bir masada oturuyorum. Küçük bir sandalye.
Evet.
Servis dediğiniz tabakla önüme koyulan bir mantı, bir gazlı içecek. O servis bedelini sonra konuştuk ve onu düşürdüler.
Peki bakmadın mı önden menünün fiyatlarına?
altı yüz T L. Bakmadım. Bakmadım. Çok acıkmıştım.
Bak işte bakacağım.
Bakmadım.
Ben size daha enteresan bir şey
Keşke baksaydım. O da benim.
Ben geçen gün bir kafeye, yıllardan bu yana gittiğim Yeşilköy'deki bir kafenin üzerine çizgiyi çektim.
söyleyeyim.
Çünkü küçücük bir kahve, bak fincan da
Evet.
Evet.
küçülmüş.
Kaç? yüz elli mi?
Ne kadar?
elli, elli liraya, elli liraya
elli. Şu kadarcık.
Yani bu espresso küçüklüğünde değil mi o
geldi.
Evet.
kahve?
Minna fincan küçülmüş.
Ben size daha enteresanını
Çok seviyorum. İsmini tabii ki vermem. Hadi oradakiler de yıllardan bu yana ahbap suratımdan anladılar zaten. Hayır, bu kadar enayi değilim yani.
şunu söyleyeyim.
Mesela elli lirayla ben zengin olmam, fakir olmam.
Olmam ama yok.
Ama niye ben elli lirayı şu kadarcık üç yudumluk kahveye vereyim yani?
Bak
Ayıp denen bir şey var.
Evet ya.
Florya'da yılların bir lokantasına Ramazan'da iftara gidiyor arkadaş. altı bin lira hesap geliyor.
Hesabı da hesabı geçtim. Orası hep pahalıdır.
Kaç kişi?
İki kişi.
Kaç kişi? İki kişi.
Zaten iftar menüsü orada şey altı bin iki yüz lira bahşiş bırakmış. Hesapta birçok.
Kesin beğenmemişlerdir bahşişi.
Ga- garson ne demiş biliyor musun? Biz bu bahşişi alamayız.
Evet, çünkü altı bin üzerinden.
Çünkü az.
Evet, az.
Bak şöyle bir şey de olmamız lazım.
Bahşiş.
Geçen gün geçen gün haberinde koydum.
Şaşırdım.
İş insanı Sinan Öncel şeye gidiyor.
Delirmiş.
E, hani bir yazlık ada var ya, Bozcaada'ya gidiyor.
Ha, Bozcaada.
Fırından simit alıyor. E, kırk lira simit.
Evet.
İki gün sonra gidiyor, simit otuz lira. Fırıncıya diyor ki ne oldu diyor. Abi diyor çok isyan etti insanlar diyor, fiyatı indirdim diyor.
Ha, demek ki
İşte bu kadar.
Bu kadar. Yani
konuşmak lazım.
Bunun özeti bu. Bu.
Söylemek lazım. Doğru söylüyorsun.
Tabii tepkini vereceksin.
ama şu da var. Herkes ayağını yorganına göre uzatsın. Ne yapıyorlar? Gelirinden fazla harcama yapıyorsunuz. O kredi kartları şişiyor şişiyor. Zaten kredi kartının amacı bu. Harcarken güzel de öderken birazcık acı oluyor. Herkes iki sene sonraki parasını şimdiden tüketiyor harcayarak.
Tabii.
Oysa ki dışarıda yemek yemek keyiftir. Ama bizde reklam haline dönüştüğü için kısır günleri bile artık dışarıda yapılıyor ya.
Sevda, üç sene, üç sene önce tatil yapanlar hala taksite ödüyor.
He, ben gitmem vallahi.
Düşün bak, üç sene önce yaptıkları tatili hala ödüyorlar şu anda.
Abi iftar menüleri neydi? Benim bak çok imkanlı arkadaşlarım var. Biz böyle üç kişi bir çok samimiyiz.
Hı hı.
Biz karar aldık. Hiç dışarıda iftar yapmadık. üç bin lira iftar menüsü ne ya? Oruç tutuyoruz, bir sevaba girelim.
Bir lokma bir şey yiyorsun zaten.
Onu getiriyorlar bir de elli tane, o masanın dörtte üçü çöpe gidiyor. Ne
Aynen.
İsraf işte.
o? Oruç tuttun.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yok abi.
Şimdi başka hararetli bir konuya geçeceğiz.
Normal zaman için de geçerli bu. <laughs>
O konuda kaç zamandır sevgili Sevda'nın gündeminde, bir süre önce de bizim gündemimizdeydi.